Ho! Çayınızı biraz yavaş için ya. Dallas başlayacak.
Bihter!
Bihter?
Allah söyletti herhalde. Bobby! Bobby! Sen benim oğlumdun.
Hayır, ben senin kardeşindim.
Ben de sizin üvey kardeşinizmişim. Ama sen Lucy ile berabersin. Olamaz. Lucy benim yeğenim.
Yeter artık, iyice Dallas'a döndü burası.
E zaten burası dal.
Git, git, git. Şeye bak ya, anten üzeri, anten üzeri. Hadi koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Lan en heyecanlı yeri ya. Hayır, hayır. Birazcık sağa çek. Sağa, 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 sağa. Evet, sola, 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 sola. Geri git, geri, geri git. Geri. Tamam, geldi, geldi.
Ya Rabbi, nasıl acılar bunlar?
Ya baba, ben izleyemeyecek miyim?
Sus lan, ben sana anlatırım sonra.
Urfa'dan isot getirmiştim, odur.
Lan yine gitti.
Ay.
Birazcık sağa git, sağa git, sağa, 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 sağa. Evet, evet.
Ama baba burası balkon.
Tamam çık oğlum, çık işte orada çekecek. Tamam git geri, git geri. Sola, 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 sola. Şimdi sağa git de şaşırt onu. Evet, sağa şimdi, sağa.